Bercan Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hocam biraz Türkiye içindeki olaylardan gidelim. Yıllardır süren bir illet var başımızda. İlleti. Bu etkisiyle işlenen cinayetler, dediğimiz gibi yine geçmişte de konuştuğumuz kadın cinayetleri gün geçtikçe daha çok artmaya başladı. Bunun önüne nasıl geçilecek?
Yani çok zor. Dünyanın da en büyük sorunlarından bir tanesi. Yani Amerika'ya gittiğinizde de bu suç olgusunu görüyorsun. Yani Los Angeles işte olsun, Seattle olsun, Washington olsun, San Francisco olsun veya Kanada gibi çok daha mesela güya tedbirlerin alındığı ülkelerde bile, işte Avrupa'da bile bu suç oranları önlenemiyor. Yani salgın olsun, suç olsun, kadın cinayeti, kadınlara yönelik şiddet olsun, alınan bütün önlemlere, yasalara rağmen bu devam ediyor. Bunda tabii yani göç olgusunun etkisi çok büyük. Kitlelerin eğitimsiz kalmasının etkisi çok büyük. Yani bütün bu krizlerin adli olsun veya sosyal olsun temelinde sosyoekonomik faktörler var. Yani sosyoekonomik faktörlerin giderilememesi veya psikolojik faktörlerin, sosyal psikolojik faktörlerin devreye girmesi. Yani ne kadar mesela iyi bir eğitim alsa da sosyoekonomik durumu iyi olsa da bazen haber alıyorsunuz. Mesela en son Los Angeles'ta bir 6-7 ay önce sanırım bir Türk akademisyen mesela eşini ve çocuklarını işte öldürmüştü. Cinnet diye kayıtlara geçti ama altına baktığımızda yabancı bir toplumda yaşamanın getirdiği psikolojik sıkıntılar olabilir. Yani sosyoekonomik konumu çok iyi bir üniversitede akademisyen ama karısını ve çocuklarını katledebilecek bir konuma gelebiliyor. En son mesela gene bir Türk kızı vardı 19 yaşında Miami'de ilaç tedavisi görürken yanlış ilaçlar mı almış, fazla bir ilacı aldığı için mesela hayatını kaybetmişti. Evinde ölü bulunmuştu. İşte Türkiye'de rastlıyoruz mesela. En son Boğaziçi'nde mesela bir genç kız sevgilisi tarafından ve eski erkek arkadaş tarafından öldürüldü, katledildi. Yani üniversitenin işte güvenlik önlemleri tartışıldı. O ilişkinin nasıl olabilir? Yani 15 yaşındaki bir kızdan ne isteyebilirsiniz ki? Yani evlenin desen evlenemez. Yani o 20 yaşındaki insanın mesela işte sabıka kaydı falan gözler önüne seriliyor. İnsan dehşete kapılıyor. Veya Türkiye
Hocam burayı geçmeden çok kısa bir şey soracağım. Bu son bahsettiğiniz olayda ablasının ilişkisinden haberi olduğu söyleniyor. Hatta ablası söylüyor bunu. Bana çok iyi bir çocuk diye tanıtıldı falan diye geçiştirmişler. Şimdi 15 yaşındaki çocukla 20 yaşındaki bir gencin yani sevgili olması nasıl bir mantık silsilesine sığabiliyor? Yani bunu nasıl normalleştirdiler bu kadar?
işte yani bir arkadaşlık var, aile biliyor. Yani Türkiye'nin işte bu mesela Türkiye'nin yeni realitesi, yeni gerçekliği. Yani büyük şehirlerdeki işte diğer birçok semtte mesela bunlar yaşanıyor. Gençlerin mesela geleceğe yönelik beklentileri çok yüksek.
İşte televizyonlardan, medyadan o şaşalı, janjanlı hayatları görüyorlar. Buna özeniyorlar. Yani çok çaba, emek sarf etmeden hemen sonuca ulaşmak istiyorlar. Bunun getirdiği yanlış yollara sapanlar var. En son işte Aydın Üniversitesi'nden gene hemşirelik okuyan bir kız vardı mesela. Gene bir eski polis emeklisi ve satıcısı tarafından katledilmişti. Bidona konulmuştu. Yani bunun bir sürü örneğini görüyoruz. Böyle insanı, toplumu dehşete düşüren cinayetler giderek Türkiye'de normalleşiyor. Her gün birkaç tane işte cinayet haberi geliyor. İstatistikler yayınlanıyor kadın hakları dernekleri tarafından. Son bir ay içerisinde neredeyse her gün bir kadın katledilmiş. İşte çocuklara yönelik inanılmaz şiddet olayları görüyoruz. En son işte İstanbul Ortaköy'de bir kadının çocuğunu doğurduktan sonra mesela işte öldürüp bir çöp konteynerine bırakması var. Yani bir bebeğe karşı cinayet işleyen bir anne figürü ortaya çıkıyor.
Bu nasıl bir psikoloji hocam?
İşte bunun işte sosyoekonomik, sosyokültürel altyapısının hazırlanması lazım. Yani onun için hep söylüyoruz ya, Türkiye'deki en önemli unsur insan kaynağıdır. Türkiye devlet yani istatistik olarak her şeyi, herkesi bilir. Biz mesela nasıl işte teröristlere karşı teröristle mücadele ederken ayakkabı numarasına kadar biliyoruz diyorsak devlet öyle olmalı. Vatandaşının her türlü ihtiyacını bilmeli. Yani bir ailede işte ayrılmış mı? Neye ihtiyacı var? O talep etmeden devletin onunla ilgilenebilecek sosyal devlet statüsüne ulaşması lazım. Şimdi biz beğenmediğimiz işte Kanada'da bu yapılıyor. Tamam, buna rağmen mesela cinayetler işleniyor ama bu gene o toplumsal düzeni veya yapıyı bozacak düzeyde değil. Bir noktaya kadar mesela İskandinav ülkeleri bu konuda çok hassas. Yani kadına, çocuğa veya işte mağdur olabilecek veya şiddete açık insanlara, kesimlere yönelik inanılmaz bir hassasiyet var. Bu hassasiyetin gösterilmesi lazım. Yani bir kadın kocasından ayrıldı mı geçimini nasıl sağlayacak? Yani kaderine terk edilmemeli. Çocuklar da, kadınlar da Türkiye'de kaderine terk ediliyor. Devletin bu konuda çok çok daha inisiyatif alması lazım. Yani engelliler, çocuklar, kadınlar. Devletin burada aniden hemen devreye girmesi lazım. Veya gençler işte ilkokulda nasıllar, ortaokulda hangi düzeydeler, anne babalarıyla iletişimleri nasıl, aile ortamları var mı, ekonomik ihtiyaçları neler? Yani temelde bir çocuğun zaten ihtiyaçları bellidir. Yani eğitimi devam ettirebilmesi lazım. Eğitimi devam ettiremiyorsa o aileye gereken her türlü yardımın yapılması lazım. Yani Türkiye'nin ekonomik olarak bunu karşılamayacak kapasitesi yok değil, karşılayabilir. Sadece bir zihinsel paradigma gerekiyor. Yani biz ailelere mesela 3 çocuk, 2 çocuk yapın diyoruz ama o yaptıktan sonraki süreci de çok yakından izlemek lazım. Yani çocuk yapmakla bitmiyor olay. Onun sonrasında çok sistematik bir şekilde denetlenmesi lazım. Yani batılı bazı toplumlar bunu çok rahat yapabiliyor ama bizim bu konuda hala eksikler yaşamamız, Türkiye'de hala kadınların, çocukların cinayete kurban gitmesi, işte adli mekanizmada ceza almada mesela ceza ile ilgili gerekli cezaların verilmeyişine dair adalet sistemine yönelik soru işaretleri giderek oluşuyor. Bu kadar suç kaydı sabıkası olan insanlar nasıl ortada dolaşıyor? Mesela en son İngiltere'den bir örnek vereyim. İngiltere'de yeni alınan bir karara göre mesela çocuklara yönelik suçlarda mesela işte hadım cezası, kimyasal hadım cezası gündeme geliyor, konuşuluyor. Onun dışında suç işleyen insanların hakimler tarafından mesela işte spor karşılaşmalarına, bazı kulüplere, etkinliklere alınmaması yönünde şeyler var. Katı kurallar oluyor. Yani o cezaevine girip çıktıktan sonra aynı suçu işleyebilecek ortamlara gitmesi engelleniyor o suçlunun. Buna benzer yaptırımların, projelerin, planların veya önlemlerin Türkiye'de de devreye girmesi lazım. Suç işlediği yere, suç işlediği ortama insanlar hem çok daha rahat çıkıyorlar, tekrar dönebiliyor. Aynı suçu bir daha işliyorlar mesela hem eşlerine kadar hem çocuklarına karşı. Yani en azından dünyada yani bunun düzeyi nasıl teknolojide mesela en son teknolojik ürünü almadan işte televizyonunuza, bilgisayarınıza, SİHA'nıza, İHA'nıza, uçağınıza o üründen gerekli randımanı alamıyorsanız sosyal anlamda da bu şeyler var. Yani insanların ulaştığı en son önlemler, tedbirler, adalette, hukukta mekanizmalar, düşünceler oluşmuş durumda.
Ya esasında suçların biraz daha düzenlenip daha yüksek aslında caydırıcı cezalara gitmesi yönündeyiz.
Aynen yani o hem caydırıcı hem destekleyici, motive edici. Yani devlet isterse bunu çok rahat yapabilir. Yani işte Aile Sosyal Bakanlığı niye var? Yani olay bittikten sonra, cinayet işledikten sonra devreye girmesi önemsiz bir şey. Yani suç işlenmeden devreye girmesi lazım. O azınlık raporundaki bütün imkanları aslında Türkiye devlet olarak sahip. Devletin sadece bu gücünü, mekanizmasını devreye sokabileceği bir siyasi irade gerekiyor. Onda yani Sayın Erdoğan bunu çok söylüyor. Aşamalar kat edildi ama demek yetersiz kalıyor. Yani artan bir nüfus var, onun talepleri var. Acilen karşılanması lazım bunların.
Hocam çok basit bir örnek vereceğim size. Gündemimizde yine sahte ilaçlar mevzusu var. Murat Ağırel haberini yapmıştı. Sahte ilaçlarda hocam şimdi kansersiniz. İlaca umut bağlıyorsunuz. Hadi bu eczanede satılmıyor ya illegal yolla da satılsa hastanın yakınları bir umut arıyor.
Evet.
Yani diyor ki iyileşsin, nasıl iyileşiyorsa iyileşsin.
İyileşsin.
Ya gidecek o hapı alacak. Ve ilaçların içinde ufak çaplı ağrı kesicilerin maddeleri var. Bunlar tabii operasyonla yakalandı. Piyasaya sürüldüğü öne sürülüyor. Piyasada dolaştığı öne sürülüyor. Ve bunu yapan kişi daha önce suç kaydı var. Aynı mevzudan, sahte ilaçlar mevzusundan suç kaydı var. Çıkmış, dediğiniz gibi caydırıcı ceza olmadığı için tekrardan yap. Ve suçu şu an yine üstleniyor.
Yine aynı sektörde çalışıyor.
Ve 3 yılla 5 yıl arasında yargılanıyor.
Evet.
Şimdi bu sahte ilaçlar nereye kadar varabilir hocam?
Sahte ilaçlar, ne bileyim farklı şeyler ve bunlara erişim yine çok kolay.
Tabii tabii. Yani aynı dediğiniz zaten genel bir şey, sıkıntı. Yani gıdada da biz aynı sorunu yaşıyoruz, sağlıkta da yaşıyoruz, adalet sisteminde de aynı sıkıntı var, eğitimde de var. Yani özel okullar üzerindeki işte sıkıntılar, oradaki mesela vurgunlar, rantlar, gıdadaki mesela rantlar, firmalara yönelik alınan cezaların mesela caydırıcının çok az olması, sahte ürünlerin piyasaya sürülmesi. Yani sucukta mesela bir bakıyorsun işte tavuk eti bulabiliyorsun veya kemikle yapmışlar. Ve işte biberde işte baklavaya serilen mesela şeyde fındıkta Antep fıstığı değil de kurutulmuş maydanoz falan kullandıkları mesela ortaya çıkıyor. Buna gene daha basit şey, bir de daha kimyasal suçlar falan var mesela.
Bezelye çok.
Şimdi bu ilaç sıkıntısı, ilaç çok büyük bir şey. Yani bütün bir sıkıntı ortaya çıkıyorsa bir yerde, bir toplumda, orada ya devletin bir eksikliği var ya bir boşluk var. Yani devlet, toplum boşluk kabul etmez. Yani her şeyin, her yerin denetlenmesi, kontrol edilmesi veya rayına oturtulması, serbest piyasa ise serbest piyasa, devlet kontrolü ise devlet kontrolü. Yani devletin serbest piyasayı kontrol etmesi lazım. Yani başı bozukluk falan kabul edilmez. O başı bozukluk olduğu yerde vahşi orman kanunları devreye girer. Güçlü olan zayıfı ezer veya işte kurnaz olan diğerlerini mesela aldatır. Burada da aynı şey ortaya çıkıyor. Yani kanser ilaçlarına yönelik bir talep varsa devletin o hastaların kanser ilaçlarını karşılaması lazım veya nereden karşılayabilecekleri konusunda bir bilgilendirme, bilinçlendirme, farkındalığın oluşması lazım. Bunlar oluşmadığı zaman dediğiniz gibi çaresiz kalanlar her türlü yere umut diye başvurabiliyor. O çaresizlikleri kullanılıyor. Yani o fırsat tüccarlar mesela devreye giriyor. Bunu denetlemek lazım. Yani Sağlık Bakanlığı'nın eğer denetimi, kontrol ve denetimi sağlam olsaydı bunlar devreye girmez. Yani ilaçların nereden alınacağı ortaya çıkardı. Ha, kontrol ve denetime rağmen bunlar gene üretilip satılabiliyorsa nerede satılır mesela? Eczanelerde satılır ya da bir doktor bu ilacı tavsiye eder. Demek ki o sağlık sistemine sızabilecek kadar sağlık sisteminde boşluklar oluşmuş. Eczanelere bu ilaç girebilecek kadar mesela devletin denetimi zayıflamış veya işte eczacılar mı buradan rant kazanmışlar veya sorumlu ve yetkili kişiler o görevlerini kötüye mi kullanmışlar? Biz bu konuda mesela herkesin kafasında sorular oluşuyor. Yani savcı yetkili konumda güvenmeniz gerekir. Bir bakıyorsunuz işte rüşvete, ranta bulaşmış. Hakime güvenmeniz gerekir, rüşvete, ranta bulaşmış. Doktor mesela aklınıza gelmeyecek şekilde bir bakıyorsunuz. Yani bebekler üzerinden bile mesela ranta, paraya, suça bulaşanlar var. İşte veya işte eczacı bir bakıyorsunuz ranta, suça bulaşmış. Yani bu artık böyle toplumda mesela bir her alanda bir çürümeye falan işaret ediyor. Bazı insanlarda bu soru işaretleri oluşuyor. Veya böyle bir soru işaretinin oluşmasına bazıları zemin hazırlıyor. Yani bunun mesela bu tür suçların böyle deşifre edilmesinde, topluma yayılmasında, yaygınlaştırılmasında bir algı operasyonu da söz konusu. Belki çok mahalli, yerel bir suçtur ama Ortaya çıkması, toplumdaki bulduğu mesela tepki, onun üzerinden mesela bu toplumsal veya ekonomik veya tıbbi krizin bir siyasal krize dönüştürülme gayretleri de oluyor. Onun ayrımını iyi yapmak lazım. Yani burada siyasetin etkisi, eksikliği neyse mesela o kadar mesela suçlamak lazım. Yani siyasetin icraatlarında bir eksiklik varsa icraatını sorgulayıp meşruiyetini sorgulamamak lazım. Yani bazıları mesela siyasetin bu eksik kalan icraatları üzerinden mesela siyasetin meşruiyetini sorgular hale geliyor. Bunu bir rejim değişikliğine dönüştürmeye çalışıyor. Bunlardan kaçınarak ama sosyal, ekonomik, kültürel, adli, hukuksal ne kriz varsa burada devletin devletliğini göstermesi lazım. Yani bunu yapabilecek kapasitede eğer cezalar çok ağır olsa, yaptırımlar çok ağır olsa, yani bunu mesela bir Avrupa ülkesinde yapamazsınız. Yani tıp alanında yapacağınız, vergi alanında, hukuksal anlamda yapacağınız bir rantın, rüşvetin, yolsuzluğun bedeli çok ağır. Veya polise, jandarmaya karşı gelmenin bedeli çok ağır. Veya polisin, jandarmanın, savcının, hakimin kendisine verilen görevi kötüye kullanmasının bedeli çok ağır. Her şeyin bedeli çok ağır. Yani hayatın bedeli çok ağır. Batı bunu başarabilmişse biz niye başaramıyoruz? Yani bizim gibi toplumların çok daha hassas ki bizim manevi değerlerimiz çok daha yüksek. Dikkat etmemiz lazım. Yani kanser hastasını bile dolandıracak, onu sömürecek bir zihniyetle hareket etmek de yani insanın vicdanı kabul edemiyor bunlara.
Teşekkürler hocam. Polislerin askerlerin üzerine araması diye geçen hafta bir gündem oluştu. Görmüşsünüzdür. Polisler askeri araması olağan bir şey mi? Olabilir mi hocam? Size bunu sormak istiyorum.
Sanırım Erdoğan Anıtkabir ziyaretinde gündeme geldi. Yani Cumhurbaşkanlığının korumalarının görevlendirdiği kişilerse bu olabilir. Yani Amerika'da da bu böyledir. Mesela başkanların işte korumasını gizli servis yapıyor. Yani bunlar CIA üzerinde de, işte FBI üzerinde de, askerler üzerinde de etkiye ve yetkiye sahipler. Böyle bir şey olması çok normal, makul. Çünkü Sayın Erdoğan'a yönelik başta İsrail olmak üzere dışarıdan çok açık tehditler geliyor. İşte İsrailli bakanlar Erdoğan'ı hedef göstererek tehdit ediyorlar. Yani Hamas lideriyle mesela Sayın Erdoğan'ın Heniye'nin, İsmail Heniye'nin, Şehit Heniye ile beraber fotoğrafını yayınlayıp aynı kaderi paylaşabilirsin şeklinde küstahça imaları vardı İsrailli yetkililerin. Şimdi böyle bir ortamda, böyle bir süreçte Erdoğan'ın korunması, tedbirlerin alınması çok makul, mantıklı. Çünkü o FETÖ sürecinde de gördük, Erdoğan'ın en yakınındaki mesela korumasıyla görevli subaylardan, o ekipten 4-5 tanesi mesela FETÖ'cü çıktı. Yani Allah muhafaza, orada o güvenlik şeye gelmiyor, ihmale gelmiyor. Güvenlik zafiyetinin oluşmaması için. Yani bence o mantıkla hareket edilmiştir ama orada tabii Yani o görüntü nasıl oluştu tam detayları da kamuoyuna açıklanmadığı için bilemiyoruz. Sadece polisin askeri araması Türkiye şartlarına göre biraz olağan dışı. Çünkü öyle bir yetkisi yok polisin. Genelde işte asker yani polis askeri arayamaz şeklinde bir şey var. Genel kabul var.
Öyle bir kabulleniş.
Biz mesela askerde jandarma olduğumuzda mesela bu bize şey veriyordu, gurur veriyordu.
Hı hı.
Bu tabii ilginç bir şey. Yani inşallah açıklanır, detayları kamuoyuna açıklanır.
Bu haberden sonra neye baktım biliyor musunuz hocam? Birkaç tane böyle satış platformu var. İşte internet üstünden ikinci el eşya satışı. Orada bir tane değil bu. 4-5 tane böyle askeri kamuflajın, yani bir de tören kamuflajı, kişiye ait tören kamuflajının üstünde rütbesiyle birlikte satışı var. Mesela böyle bir şeyden dolayı da buna yönelilmiş olabilir mi?
Ha, o da olabilir. Yani kamuflaj giymiş sivildir ama askeri kamuflaj giyip mesela Anıtkabir'e gidiyordur. Orada polis görmüştür mesela. O da olabilir. Yani o servis ediliş tarzı, biraz önce dediğim o mesela bazı haberler oluyor gerçekten vaka veya bir kriz ama o krizi ele alış biçimi önemli. Ona yaklaşmamız önemli. Bu görüntüler üzerinden de işte asker polis krizi çıkarmaya çalışanlar olabilir. Gerçekten askerse polis onun bilgisini bilmiyordur. Belki bir şey sormuştur. Askerse devam etmiştir. Ama değilse, dediğiniz gibi sivilse, kamuflaj kıyafetleriyle geldilerse de demek ki polis görevini yapıyor. Anlamıştır mesela. Oradan bir arama yapmıştır.
Yani buradan da küçük bir not düşelim. Lütfen askerlerimiz resmi tören kıyafetlerini satmasın.
Evet, Anıtkabir hep bu şeylerle de gündeme geliyor illa ki mesela. Yani 31 Ağustos'ta olsun, işte Ağustos ayında özellikle. En son Erdoğan'a bir tezahürat yapılmış. Orada da mesela muhalefetin, Özgür Özel'in bir çıkışı vardı işte Anıtkabir slogan atılacak yer değil şeklinde. Tabii öyle, yani o bazı şeylerin normalleşmesi lazım Türkiye'de. Yani o işte Anıtkabir ziyaretleri olsun, oraya mesela Erdoğan'ın gidişi gelişi, Cumhurbaşkanı, bazı insanlar orada mesela ona teveccühlerini, sevgilerini dile getirmiş olabilirler. Yani orası şey değil, yani sinema salonu değil. Anıtkabir'in işte alanı, bahçesi, geniş bir giriş alanı var. Orada insanlar mesela normal, makul bir şekilde sevgilerini, teveccühlerini dile getirebilirler. Yani aynı şeyi Özel için söyleselerdi zannetmiyorum mesela yapmayın etmeyin desin.
Çok teşekkür ederiz hocam.